Arkadaşlar ben Mlp Sunset Shimmer TV ekranlarından Rainbow Dash. Evet, bugün size üzücü bir duyurumuz var. Bu duyuru şu, ben 6 Ağustos'ta tatile gidiyorum. Onun için şimdi nereye gittiğimi söylemeyeceğim. Çünkü nerede yaşadığımı da anlarsınız istemiyorum. Onu söylemek istemiyorum. Evet, ben 6 Ağustos'ta tatile gidiyorum arkadaşlar. Beni birkaç gün veya birkaç hafta göremeyebilirsiniz. Bunun için bu bir duyuru işte. Bu arada biz sloganımızı bulduk. Şükür kuzenim bana bir slogan bulabildi. Videolarımızı çalmayın. Evet, duydunuz. Videolarımızı çalmayın. Ve kopya etmeyin. Ya da adlarını falan kopya etmeyin. Ben adlarını falan uyduruyorum arkadaşlar. Mesela Evil Life, sonra okul günü, School Life falan bla bla işte. Öyle. Evet işte öyle böyle falan filan. Susmayı keser misin? Baştan al, devam et. Evet işte böyle falan. Evet. Ay düştüm. Özür dilerim arkadaşlar, çekmeceden düştü tablet. Neyse evet böyle falan filan. Biz tatile gidiyoruz. Evet, beni birkaç gün ya da birkaç hafta, bir iki hafta göremeyebilirsiniz. Umarım kısa zamanda dönebilirim. Hani belli olmaz döneceğim zaman. Neyse arkadaşlar, herkese iyi günler dilerim ve günaydın. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. 8 abonede niye kadar kaldık? Bye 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 bye.